Halil Recber Piyasası'ndan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Herkese iyi pazarlar diyorum. Evet, kriptolarda bir hareket başladı. Ee, tabii bu daha şu an için başlangıç. Ben biliyorsunuz e, hafta ortasından itibaren hafta sonunun hareketli geçeceğine yönelik beklentilerim olumluydu. Ve bundan iki hafta önce çok sert satış, pazartesi satışı yemeden önce cuma, e, pardon pazar akşamı e, nasıl bir satış yemişti piyasa? Çok pazartesi çok ciddi bir satış yemişti ama öncesinde de bir cisim yaklaşıyordu zaten. Bunun mesajını zaten e, gecikmeli olsa da vermeye çalışmıştım. Şimdi geldiğimiz noktada hemen şöyle bakın, e, şu dakikalar itibariyle bir hareketlilik var. Zaten dünkü videoda da e, saatlik çalışmalar çerçevesinde değerlendirdiğim saatler içinde bir hareket gelebilir dedikten sonra bu sabah itibariyle çok sert bir yukarı hareket olsa da dar bant içinde, bakın yani önemli nokta şu. Dar bant içinde çok sert bir hareket gelişmesiydi. Bu da normal. Ee, şimdi şöyle söyleyebiliriz. Çok hızlı altmış binin üzerine tekrar atan bir hareket içinde olduk. Şu an için altmış bin elli dokuz bin aralığında halihazırda gidiyoruz. Ee, güçlü bir hareket değil ama dar bant içinde bu hareketler yukarı yoklaması iyidir. Ee, şöyle dört saatliklere dönüp baktığımda dört saatliklerde de olumlu olduğumu zaten söylüyorum. Hemen ben buradan tabii öteki taraftan da şöyle bakıyorum. En azından şunu söyleyebilirim. elli dokuz bin altı yüz iyi bir destek şu an için şu saatler itibariyle bu bandın üzerinde kalıyor olması çok iyi. Ama hareketin e, saat şu an kaç? on beş elli altı, saat dörtten sonra biraz daha hızlanmasını bekliyorum. Yukarı hareket e, altmış bir sekiz altmış ikilerin üzerinde bir hareketlik söz konusu olabilir. Beklentim bu yönde olmaya devam ediyor. E, böyle bir durum altmış dört altmış beş bölgesine doğru bir hareket getirebilir yarın sabaha kadar. Ya da bu akşam kapanışta bu seviyelerin üstünü görecek olursak, böyle bir kapanış görecek olursak hafta içi büyük ihtimalle rekorları konuşacağız. Ee, ilk etapta tabii ki altmış beş yetmiş bölgesi. Belki biraz gecikmeli Bitcoin'de rekorları konuşabiliriz hafta sonuna doğru veya sonraki haftaya doğru. Ama altcoin'lerde ciddi hareketliliğin olduğunu sık sık ifade ediyorum. Bakın mesela bu hareket aslında başlayacaksa Ripple'la başlayacak demiştim ki biraz önce Ripple'da şöyle beş dakikalıklara baktığımızda çok sert yüzde üçlük neredeyse bir hareket gördük. Yani, yani kriptolar için yüzde üç nedir e, diyen arkadaşlar da olacaktır. Şunu hatırlatmak istiyorum. Son e, zaten bir haftalık marja dönüp baktığınızda yüzde iki, yüzde iki buçuk o bantta seyreden bir hareket görüyoruz. Yükselişin yüzde üçe yaklaşmış olması çok önemliydi benim için. Yine burada Ripple'da şöyle bir e, Aralık alıp bunu paylaşmak istiyorum. Ripple'da da aslında elli yedi binin altına şu dakikalardan itibaren gelmemesini tercih ederim. Tabii gel-, geldiği takdirde de önemli olan elli altı bin üç yüz altında, sıfır elli altı pardon, sıfır elli altı otuz altında kapanış oluşmaması lazım. Ee, bu hareketin fake olup olmadığını şu an için tam anlamıyla e, ben kestiremiyorum ama şunu söyleyeyim. Hareket çok sert bir şekilde başlıyor. Zaman olarak da zaten de dün itibariyle de saatler kaldı demiştim ki bu hareketlik ona işaret olumlu anlamda. Benim beklentim e, Ripple'da biliyorsunuz e, son bir yılın en yüksek seviyesine ulaşması anlamında bir hareket gelecektir. Ağustos ayı içinde. O da neresi? O da daha önce görmüş olduğumuz, görüyorsunuz. Benim e, saatler öncesinden Ripple'da kırk yedi kırk sekizde çok güçlü alış bekliyorum dediğim hareketin başlangıcıydı. Yani e, bunları söylüyorum, söylemek zorundayım. E, moral motivasyon anlamında önemli. Şimdi geldiğimiz noktada da evet bu bandı yukarı kıracak ve haftaya gireceğimizi düşünüyorum. Gayet olumlu. Altcoin'lerde hareketin başlayacağı bir süreç olacaktır diye düşünüyorum. E, Alice, bakın arkadaşlar. Alice biraz önce benim eğitim grubunda da sık sık bahsetmiş olduğum kripto. Bu kripto şu an itibariyle yüzde yirmi üç yapmış durumda. Kaç gündür bundan bahsediyorum. Bunun yanında e, bal diyorum. Bakın burada da yüzde dörtlük bir hareket söz konusu. Bel yanılmıyorsam yüzde altılık bir hareket yakaladık. Ben gün içinde sürekli e, daha doğrusu günlük bir çalışmalarımda bunları sürekli dile getiriyorum, paylaşıyorum. beş dakikayla sekiz dakikalık artık videolara indirdim. Sadece şu güçlü, şu zayıf mantığını da tabii ki anlatıyorum. Neden mesela yukarı kırmasını bekliyorum? Neden Ripple'ın e, hareketin daha güçlü olmasını bekliyorum? Neden altcoin'lere yansımasını bekliyorum diyorum. Çünkü bunların mantığını da siz benim tecrübem çerçevesinde anlatabildiğim takdirde görüyor olacaksınız ve kendiniz karar veriyor olacaksınız. Birileri size şu altcoin uçacak veya hisse senedi içinde olur, şu hisse uçacak, kaçacak gibi söylemlerin gerçek olup olmadığını veya bunu söyleyenin gerçekten bir uzman mı yoksa e, hikaye mi olduğunu kendiniz tespit ediyor olacaksınız arkadaşlar. Onun için diyorum ki hiçbir zaman boş konuşmayı sevmem. E, diyorum ki en azından Üstad David Ryan'ın bahsetmiş olduğu gibi şu yükseliş başlayacaksa veya şu düşüş başlayacaksa bir önceki evreyi inceleme mantığını Hafızalarımıza, kafamıza oturtmak zorundayız değerli arkadaşlar. Onun için ben herkese bu anlamda ee, başarılar diliyorum. Eğitimlerime bekliyorum. Bakın arkadaşlar, ben belki sık sık eğitim mesajları veriyorum ama lütfen kendinize yapacağınız en iyi yatırım Halil Reçber'in Türkiye ve dünya patentini almış olduğu, dünya patentini alacağım başvurusunu yaptık ama e, sizler de öğreneceksiniz. Hem oyun planı hem mantık. Bu anlamda disiplinle hareket etme yöntemlerini de her gün görüyor olacaksınız. Bir uygulamaya daha geçtim. Hemen söylüyorum. Ee, biraz önce eğitim grubuna e, kriptolardaki Ripple, Ethereum, Bitcoin bunlarla ilgili detaylı hangilerinin daha güçlü olduğunu, hangilerinin neden kırılmaya başladığını gösterdim. üç dört dakikalık bir video gönderdim. Bundan sonra her gün düzenli bir şekilde gün içinde de hisse senetleri, endeksler, pariteler, emtialar bunu göndermeye çalışacağım. Göndereceğim. Ee, siz de bu eğitim grubuna katılabilirsiniz. İnternet eğitimi, sınıf eğitimi, özel eğitim gibi. Düşünmeyin arkadaşlar. Ben yaparım, yapamam demeyin. üç dört saatte size oyun planının mantığını anlatıyorum. Özellikle özel eğitimlerde. İnternet eğitiminde gün içinde zaten bu çalışmaları görüyorsunuz. Belki de yapacağınız bir işlemde bu eğitimin parasını dahi çıkartabilirsiniz. Bilemiyorum. Sonuç itibariyle ben kendime güveniyorum. Eğitimlerime güveniyorum çünkü ve sizlere güveniyorum. Yapabileceğinize inanıyorum. Onun için de benim sloganım şu. Okuma yazma bilen herkes eğitimlerime katılabilir. Üstadlar, fenomenler, uzmanlar. Gerçekten uzman mı, üstad mı, fenomen mi? Bunları hepsini kendiniz dahi bir grafiğe baktığınızda o kişinin söylemiş olduğu grafiğin mantığını çözer noktada olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.